Şimdi ben niye savunmuş oluyorum?
İYİ Parti belediye seçimlerine kendi adaylarıyla girme kararı almış. Niye almış? Durup dururken mi almış? Sırf hani gel gel yapmak için mi? Veyahut da iki bin on dokuz seç...
Pazarlık için mi?
Evet, şimdi onun için mi? Gerçekten bu mu, başka bir şey mi? Ben bir farklı bir yorum yapayım bakalım size. Nasıl kıymetli izleyenler de dinleyenler de sonuca varacak. Niye onlarda görüyor C H P'nin içine düştüğü açmazı? Yani görüyor bir defa İYİ Parti, Cumhuriyet Halk Partisi'nin eğer kurultayında bir değişim olmazsa, bu mevcut yönetimle Sayın Kılıçdaroğlu'ya devam ederse, bu devam eden polemikle birlikte bunun sürdürülebilir olmadığını görüyor onlar. Yani bunu artık İYİ Parti ve Sayın Akşener çok iyi görüyor. on iki defa kaybetmiş birisiyle niye kaybedileceği bu iktisadi şartlara rağmen şimdiden belli olan bir seçime girsin. Bak İYİ Parti bunun hesabını yapıyor. Devam ediyorum, bitmedi. İYİ Parti'nin Büyükşehir Belediye Başkanı yok ki kaybetsin. Neyi kaybedecek? Zaten Büyükşehir Belediyesi yok elinde. on bir Büyükşehir Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin elinde. Şimdi burada kaybeden kim olacak kaybedilirse? İYİ Parti mi kaybedecek? Cumhuriyet Halk Partisi mi kaybedecek? Bak seçmen şu anda pusuya yatmış bekliyor. Belki sandığa, sandığa gitmeyerek cezalandıracak Sayın Kılıçdaroğlu'nu eğer yönetime devam ederse Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Belki gidecek cezalandıracak. Şimdi niye diyorum C H P'nin kaybedeceği bir seçimde kaybeden olsun? Tek başına bir mücadele verip umut olmak istiyor. Ben yine aynı yerdeyim. iki bin yirmi sekize hedef alıyor. Yani Sayın Akşener'in bu bir niyet okuyuculuğu kabul etmeyebilir kendisi. Bu belediye seçimleri hedefinde yok o kadar. Onun hedefi değil. İYİ Parti'nin hedefi bence o birlik, beraberlik, milliyetçi cephede olur ayrı bir konu olmaz. iki bin yirmi sekiz. Devam ediyorum. İstanbul ve Ankara başka. Buralarda tavandan çok taban daha önemli. Sen ne kadar yukarıdan benim adayım bu desen de büyük şehirlerde İzmir dahil insanlar daha bilinçli oy kullanıyor. Bunu görüyoruz. Seçimde de görüyoruz. İYİ Parti'ye oy vermiş birisi Sayın Akşener aday olmadığı sürece İstanbul'da kolay kolay İmamoğlu'ndan başka, Ankara'da Sayın Yavaş'tan başkasına oy vermez. Ha burada verilen bu oylar yeterli olur mu? Bunun bir garantisi yok. Niye? İstanbul, Ankara'da, İzmir'de eğer bu birleşme olmazsa işbirliği ve iki üç puan bile çok fark ediyor İsmail. yüzde beşin üstüne çıktığı anda İYİ Parti, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı için dar günler başlar. Bak alırsa yüzde beşin üstünü.
Ankara'da, İstanbul. Eğer İzmir'de AK Parti o beklenen adayı çıkarırsa İzmir'de dar edebilir. Ve bak Ankara'yı kenara koyuyoruz. Belki Sayın Melih Gökçek girmez ama oğlum Osman Gökçek'in ismi geçiyor. Bak anketlerde önde.
Tabii. Osman Gökçek ismi geçiyor.
Geçiyor. Hiç belli olmaz öyle hiçbir şey. Hiçbir şey böyle şeyde çantada keklik değil. Bak anket yaptırıyor, çıkıyor. Diyor ki ben kardeşim koyuyorum ismimi ortaya. Hodri meydan. Neyin ne olacağı belli değil. Dolayısıyla böyle İYİ Parti'yi kenara koy veya çantada keklik veya stepne ya bizim evladımız veya ablamız gelir, ikna ederiz, gönlünü alırız. O gönül alma nasıl olur, nasıl gerçekleşir? Bak devam ediyorum, esas yere geliyorum. Şimdi Sayın Mansur Yavaş dedi ki, ya dedi Sayın Akşener'in açıklamalarını takip ettik, köprünün altından çok sular akar.
Evet.
Sayın Yavaş neye güvenerek bunu söylüyor?
Yerel seçimlere kadar köprünün altından çok sular akar dedi.
Akşener'in ablalığına mı güveniyor? Yoksa kendisinden görmesine mi güveniyor?
Saygı Öztürk'e konuştu bu arada, onu da hatırlatalım.
Yoksa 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 iki üç Mart tarihlerinde yaptığından sonra altı Mart'ta döndü yine ikna edilir mi? Çünkü İYİ Parti diyor ki artık ben senden değilim diyor. Bak o ben senden değilimi iyi anlamak lazım. Sayın Yavaş da İmamoğlu'nun, İmamoğlu dahi anlamadığı bu. Bak ben anlatayım. Ki genellikle ukalalık yapmıyorum, söylediklerim çıkar. Bak bana göre. Kendisiyle görüşmedim. Akşener'le, çevresiyle zerre de görüşmem olmadı. Bence gözlerden kaçan bu. İYİ Parti'nin meselesi C H P ile değil. İYİ Parti'nin meselesi Kılıçdaroğlu'yla. Çünkü Kılıçdaroğlu'nun içinde bulunduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçimde başarısız olacağına inanıyor. Yani seçmenin bir bedel ödeteceğine inanıyor. Yani kendisine atılan kazığın intikamı değil burada esas. Bence son derece mantıklı davranıyor, realist davranıyor, gerçekçi davranıyor. Esasında bugün bir video dolaşıyor. Sayın Fatih Altaylı ile Sayın Kılıçdaroğlu'nun zamanında yaptığı bir röportajla Sayın Altaylı soruyor. Diyor ki ya birinci seçimde olmayabilir ama ikinci ve üçüncü seçimde iktidara taşıyamazsanız partinizi, iktidarda yer alamazsanız ne yaparsınız? Çekilirim diyor. İstifa ederim diyor. Sen on iki seçim kaybetmişsin. Ve kaybettiğin seçimlerin arasındaki en son Mayıs seçimleri kaybedilecek bir seçim değil yani. Kaybetmek için yani ne diyeyim ben? Yani kaybedecek yegane aday çıkardılar. E şimdi bunun bir bedeli faturası olacak. Sayın Akşener'in de dediği bu. Bu bedeli öde. Çünkü ben sen kaybedenle tekrar ısrarla yol almam. O kaybın içinde yer almak istemiyorum. Çünkü benim elimde olan bir büyükşehir belediyesi yok. Kaybedecek olan varsa o sensin. Bunun bedelini ben ödemek istemiyorum. Bu mesele sadece Sayın Akşener'in efendim işte kızgınlığı veyahut da istekleri. İstekleri çok basit söyleyebilir. Der kardeşim İstanbul'da şunları şunları istiyoruz. Ankara'da bunları bunları istiyoruz. İzmir'de de bunları istiyoruz. Verdiniz verdiniz. Vermediniz hadi yallah.
Diyebilir.
Ama buna da yanaşmıyor.
Bak diyebilir diyorum. Bu değil. Kızgınlığı değil. Esas bence mesele şu. Bak okuyorum. Kimse kusura bakmasın. C H P kurmayları da anlamıyor. Akşener açıkça diyor ki C H P daha nasıl anlatsın? Sizin piliniz bitmiş. Yeni pil lazım. Yeni bir isim lazım. Ben biten pille senin elinde yapışıp kalan kandille seçime girmem. İlk önce o kandili kır, yeni şarj edilmiş bir ekip bul, tekrar konuşalım.
Kurultayda değişsin C H P.
Aynen öyle.
Ama onu söylemiyor ki.
Söyleyemez ki.
Bu açıklamanın tarihi erken o zaman.
Söyleyebileceği sadece bu. Bak, bunu söyleyebileceği sadece bu. Bir siyasi partinin genel başkanlığının bir başka işlerine nezaketen karışmaması gerek.
Bir parti başka partinin iç işlerine müdahale edemez ki.
Ama daha bundan açık ne yazıyorsun? Bu kadıncağız, bu hanımefendi esasında geç kaldı. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden önce de söyledi, anlattı. Siz Sayın Kılıçdaroğlu sokağın adayı değilsiniz. Ben desteklesem de biz bunu tabanda göremiyoruz. Tabanda gördüklerimiz bunlar, sokak bunları söylüyor. Gelin kaybedeceksek de sorumluluğu ben de alacaksam üstüme bunlarla girelim. Ama bu kabul edilmedi, gücü yetmedi ve sonunda da bir bilek güreşine girdi. Bak üç Mart'tan açıklamadan sonra. Cumartesi günü muhtemelen. altı Mart'ta bir artı iki ile masaya oturdular. bir artı ikinin yanında beşi koydular ve dışarıya çıktığında Sayın Akşener'in yüzünü bir görün. Varsa fotoğraf tekrar getirin buraya görelim. Bir insanın mutsuzluğu, mutsuzluğu, umutsuzluğu.
Sordu, o günlerde sorduk da. Hocam o günlerde sorduğumuzda yanıtı gelip hatırlıyor musunuz?
Ya kardeşim, ya öyle açıklayabilir.
Yüzüme ışık düştü.
Kendisi öyle açıklıyorsa ben en azından öyle anlamadığımı ifade ediyorum.
Kimse öyle anlamadı.
Şimdi, şimdi bak şöyle söyleyeyim size. Bence mesaj çok net. Bence Sayın İmamoğlu'na Yavaş'a da diyor ki yanınıza arkanıza Kılıçdaroğlu'nu alamazsınız. Alırsanız biz bu planın içinde yokuz. Siz başınızın çaresine bakarsınız.
Partinin genel başkanı Kılıçdaroğlu kimi alacaklar seçime giderken?
Kazı ya alamazsınız diyor. Ya onunla hareket ettiğiniz anda ya, ya seçmen sandığa gitmeyecek. Çünkü şöyle inanıyor Sayın Akşener. Yine e, benim tahminime göre bu seçimin kazanılabilmesinin yol ve yönteminin Cumhuriyet Halk Partisi yönetimindeki değişimden geçeceğine inanıyor. Ve eğer bir başarısızlık olacaksa bu başarısızlığın içinde yer almak istemiyor.
Ama yerel seçimlerde, yerel seçimlerde bölgede adaya oy veriliyor ya.
Bir başarı da olacaksa, bence bir başarı dahi olacaksa, bir başarı dahi olacaksa bu başarının Kılıçdaroğlu'yla paylaşmak da istemiyor.
Uzmanlar hep şunu